Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle olay olacak bir kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. İnanılmaz lezzetli, yemeye doyamayacağınız bu kahvaltılık tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kahvaltılık tarif için iki tane orta boy patatesi dilimledim ve haşlanmaya bırakıyorum. Patatesler haşlandıktan sonra bir kasenin içerisine aldım ve çatal yardımıyla iyice ezerek hazırlıyorum. Patatesleri güzelce ezdim, gördüğünüz gibi artık tamam. bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı sıvı yağ, şöyle bir küçük kase maydanoz, bir küçük yumurta, iki yüz elli milimlik su bardağı ile bir su bardağı un ve son olarak bir paket hamur kabartma tozunu ekliyorum. İlk olarak kabartma tozu ile unu şöyle yukarıdan karıştırıyorum. Ardından bütün malzemeleri karıştırarak patatesli hamuru yoğurmaya başlıyorum. Patatesli kahvaltılık hamurunu şimdi toparlanıncaya kadar yoğuracağız. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmiş olacağız. Kullandığınız un markasına göre değişiklik gösterebilir un miktarı. Eğer hamur tam toparlanmazsa şöyle bir iki yemek kaşığı kadar daha un ilave edip hamuru toparlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi benim hamurum artık toparlandı. Size kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan ama toparlanan bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen hazırladığımız bu patatesli kahvaltılık hamurunu tezgahın üzerine un serptim ve oraya aldım. Önce şöyle bir düzeltiyorum şeklini, biraz yuvarlak şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel kıvamlı bir hamur elde etmiş oluyoruz. Şimdi hazırladığımız bu hamuru ortadan ikiye kesiyorum.
Ve her iki parçasını da yuvarlayarak hazırlayacağım. Eğer kahvaltılık farklı değişik tarifler arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en lezzetli kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Özellikle kahvaltı için patatesli tarifler arıyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem hazırlaması oldukça kolay hem inanılmaz lezzetli, kapış kapış giden bir tarif oldu. Hatta ben hazırladıktan sonra dedim ki keşke daha fazla hazırlasaydım. Çünkü bizim evdekiler çok beğendiler. Yok mu daha dediler ama maalesef yoktu. Şimdi hazırladığımız ilk parçayı biraz yuvarladıktan sonra elimle genişlettim ve ardından merdane yardımıyla tavanın büyüklüğüne göre açıyorum. İlk parçayı bu şekilde hazırladıktan sonra aynı şekilde ikinci parçayı da önce elimle genişletiyorum. Ardından merdane yardımıyla aynı büyüklüğe getireceğim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. İkinci parçayı da yeteri büyüklüğe getirdikten sonra şimdi altı dilim kaşar peyniri yerleştiriyorum. Ve açmış olduğumuz ilk parçayı yavaş bir şekilde kaldırıyorum. Ve bu parçanın üstüne yerleştiriyorum. Kenarlarından yavaş yavaş düzeltiyorum üstünün tam kapanmasını istediğim için. Ve ardından hazırladığımız bu patatesli kahvaltılığı altı eşit parçaya kesiyorum bir hamur kesici yardımıyla. Hamur hafif yapışkan olduğu için bu aşamada böyle yavaşça keserseniz eğer dilimler çok daha güzel şekilde olacaktır. Kesme işlemini de tamamladıktan sonra her bir parçayı elime alıyorum ve pişerken içindeki kaşar eridikten sonra dışına akmasın diye kenarlarını böyle sıkı sıkı kapatıyorum. Eğer kenarlarını böyle sıkı sıkı kapatmazsanız hazırladığımız bu patatesli kahvaltılık tarif pişerken içinde eriyen kaşar peyniri dışına sızacaktır. Onu da istemeyiz. Tavanın içerisine yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı döktüm. Her yerine gelsin diye şöyle yayıyorum. Ve ardından hazırladığımız bu kaşarlı patatesli kahvaltılık hamurları tavanın içerisine alıyorum güzelce.
Tavanın altını orta ateşte açtım ve kapağını da kapatıp pişmeye bırakıyorum. Çok hızlı pişirmenizi tavsiye etmem. İçinin de güzelce pişmesini istiyoruz. O yüzden orta ateşte ve kapağı kapalı şekilde pişiriyoruz. Ara sıra kontrol edin. İlk yüzey piştikten sonra diğer yüzeyin de pişmesi için çevireceğiz. Gördüğünüz gibi altları nar gibi kızarmış vaziyette. Şimdi hepsini tek tek çevireceğim ve diğer ikinci yüzlerinin de kızarmasını sağlayacağız. Patatesli bir hamur hazırladığımız için bu hamur böyle daha yumuşak ve nemli dokulu bir hamur oluyor. Normal e, undan hazırladığımız hamur gibi kuru olmasını beklemeyin. Eğer böyle nemli dokulu hamurları sevmiyorsanız bu kahvaltılık tarifi denemeyin derim. Hepsini çevirdikten sonra bir yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ ekliyorum tavanın içerisine. Alt yüzeyleri de güzelce kızarsın diye. Ve tekrar kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi ikinci yüzleri de nar gibi kızarmış. Şimdi size bu güzel nefis kahvaltılık tarifi yakından da göstermek istiyorum. Harika patatesli hamuru, içinde eriyen bol kaşar peyniri ile maydanoz, patates ve kaşarın uyumunu gerçekten size anlatamam. İnanılmaz lezzetli bir kahvaltılık tarif oluyor. Böyle patatesli bazlama gibi diyebileceğim ama çok daha lezzetlisi. İçinde eriyen kaşarı ise çok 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 yakışıyor bu tarife. Hemen şöyle siz de görüyorsunuz zaten kaşar peyniri ne kadar güzel bir şekilde eridi ve uzuyor. Eğer hazırladığım bu patatesli, peynir dolgulu kahvaltılık üçgenleri beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.